Aşkın ölümsüzlüğüne uzanan evrensel bir yolculuk. Ülkeler, kültürler, ilişkiler ve duygulardan oluşan bir harmoni. Mekanlar ve zamanlar arasında zarifçe dans eden hikayesi, geçmişi gelecekte inşa etmenin peşine düşen karakterleri, Daruma'nın gizemi etrafında şekillenen kurgusu ve akıcı üslubuyla aşkın ölümsüzlüğü üzerine keyifli bir yolculuk. Bir dünya romanı. Ateş, Su ve Aşk.